Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere bu güzel modelin yapılışını göstermeye çalışacağım. Modelimize başlamadan önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olup yanındaki zil işaretine de tıklarsanız paylaştığım bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Böylece güzel modellerimizi de kaçırmamış olursunuz. Eğer modellerimi beğeniyorsanız beğen butonuna tıklayarak bize destek olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hemen modelimizin yapım aşamasına geçelim. Ara kısmını yaparak hazırladım. Bir tanesini daha birlikte yaparak hemen modelimize başlayalım. Buraya üç tane zürafa yapıyorum. bir, iki ve üç. Hemen geriye doğru ikinci zürafama batıyorum. Geri dönüyorum. Arada bir tane zürafa bırakmış oluyorum. Ve aynı zürafanın içine tekrar batarak kenarına pırpır yapıyorum. Hemen yanındaki zürafaya batıyorum. Yapmış olduğum zürafaya batarak buradan geri dönüyorum. Tekrar üzerine batarak kenarına ikinci pırpırımı yaptım. Bir sonraki zürafaya batıp buradan aşağıya iniyorum. Ara kısmı bu şekilde devam ediyor. Ben arasına beş tane yaptım arkadaşlar. Dilerseniz yedi tane de yapabilirsiniz. İsteğinize göre artırabilir veya eksiltebilirsiniz. Şimdi buraya toplamda dokuz tane zürafa yapacağım. Hemen zürafamı yapmaya başlıyorum. dokuz tane zürafamı yaparak tamamladım arkadaşlar. Şimdi geriye doğru bir, iki, üç, dördüncü zürafama batıyorum. Hemen geri döndüm. Buraya dağımızı oluşturacağız önce. Arasında beş tane zürafa bıraktım arkadaşlar. Dilerseniz dört tane de bırakabilirsiniz veya daha geniş de bırakabilirsiniz. Şimdi <clears throat> hemen yanındaki zürafaya batarak zürafamı yapmaya devam ediyorum. Bu sırada üç tane zürafamız kaldı. Alt kısmında dört tane bırakmıştık. Hemen tekrar baştaki zürafaya batarak geri dönüyorum. Yanındaki zürafaya battım.
Sondaki zürafaya battım. İki tane zürafam kaldı. Tekrar baştaki zürafaya batarak buradan geri döndüm. Hemen yanındaki zürafaya batarak buraya bir yuva yapıyorum. Bu büyüklükte buraya bir yuva yaptım. Hemen bir alttaki zürafaya batıyorum. Direkt inebilirsiniz. Ben zürafa yaparak aşağıya döneceğim. Dilerseniz zürafa yapmadan da aşağıya dönebilirsiniz. Hemen alttaki zürafama battım. Bu şekilde aşağıya inmiş oldum. Şimdi yine arasına beş tane zürafa yapacağım. Bir sonraki zürafaya hemen batıyorum. Daha sonra da ara modelimi uygulamaya devam edeceğim. Birkaç tane ara yaptıktan sonra tamamladım arkadaşlar. Ee, şimdi hemen üzerine modelimizi uygulamaya başlayalım. Oluşturmuş olduğumuz yuvanın e, içine batarak hemen buraya düğümümü atıyorum. Düğümümü oldukça kenara doğru çekiyorum. Bu şekilde. Ve buraya pırpır yapmaya başlıyorum. Birinci pırpırımı yaptım. Tekrar batıyorum. Hemen ikinci pırpırımı yaptım. Bu şekilde toplamda on dört tane pırpırım olacak. Diğerlerini de yapıp tamamlayacağım. on dört tane pırpırımı yaparak tamamladım arkadaşlar. Şimdi iğneme kırık beyaz ipimi aldım. Hemen baştaki e, pırpırıma batarak buraya düğümümü atıyorum. Bu şekilde her bir pırpırımın içine batıp üzerine zürafa yapıyorum.
Sırasıyla her birine batıp bu şekilde zürafamı yapıp tamamlayacağım. Zürafalarımı yaparak tamamladım arkadaşlar. Üzerinde on dört tane pırpırımız vardı. on üç tane zürafa yapmış olduk. Şimdi oyamın ters yüzünü çeviriyorum. Hemen baştaki zürafaya batarak buraya bir zürafa yapıyorum. Yine her bir zürafanın içine batıp üzerine zürafa yapıyorum. Bu şekilde ikinci sırayı da yapıp tamamlayacağım. İkinci sırayı da yaparak tamamladım arkadaşlar. Yine sondaki zürafama battıktan sonra ipimi burada kopardım. Şimdi baştaki zürafama batarak hemen buraya düğümümü atıyorum. Buraya iki tane zürafa yapıyorum. Bir sonraki zürafaya battım. Bir sonrakine battım. İki tane buraya zürafamı yaptım. Şimdi baştaki zürafaya batıp geri dönüyorum. Tekrar aynı zürafaya batarak kenarına pırpır yapıyorum. Hemen yanındaki zürafaya batarak buraya zürafamı yapıyorum. Yapmış olduğum zürafaya batıp geri dönüyorum. Tekrar üzerine pırpır yapıyorum. Hemen bir sonraki zürafaya batıp buradan aşağıya iniyorum. Aynı işlemi tekrarlıyorum. İki tane zürafa yapıyorum. Baştaki zürafaya batıp buradan geri dönüyorum. Bu şekilde üzerini yapıp tamamlayacağım. Diğerlerini de yaparak tamamladım arkadaşlar. Kırık beyaz ipimi tekrar iğneme aldım. Şimdi tepelerini de pırpırlarımızı yaparak tamamlayalım. Hemen aşağıya dönmüş olduğum ipime batarak buraya bir düğüm atıyorum.
Tekrar aynı yere batarak üzerine pırpır yapıyorum. Ben burada pırpırımı tek atacağım arkadaşlar. Bu şekilde daha güzel olacağını düşünüyorum olduğunu. Yanına birkaç tane daha pırpır isterseniz dilerseniz koyabilirsiniz. Fakat biraz böyle oval gibi duruyor. Hoşuma gitmedi. Böylesi daha sanki hoş oldu. Tek pırpır yaptım arkadaşlar bu yüzden. Dilerseniz iki de atabilirsiniz. üç de yapabilirsiniz. Burada hemen iplerimi kestim. Hemen diğerlerini de aynı şekilde tamamlayacağım. Orta kısmını da size göstermek istiyorum. Geriye dönmüş olduğum ipime batıyorum hemen. Dilerseniz daha kolay olması için aşağıya doğru oyanızı katlayabilirsiniz. Geriye dönmüş olduğum buradaki ipime batıyorum ve buraya düğümümü hemen atıyorum. Buraya pırpır yapıyorum hemen. bir, iki, üç, bir tane daha yapacağım ve dört. O şekilde pırpırlarımı tamamladım. Dilerseniz beş de yapabilirsiniz, üç de yapabilirsiniz. Bu da sizin isteğinize kalmış. Şimdi diğerlerini de tamamlayacağım. Diğerlerini de yaparak tamamladım arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde tamam oldu. Şimdiden bu modeli deneyecek olan arkadaşlara kolay gelsin. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda buluşmak dileğiyle sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.